İstanbul'a geldik. İstanbul'da altı yedi yıldan beri Abdullah bir börekçilik işinde çalıştı. Abdullah'ın e, niye gidiyordu?
El bileği ağrı, el bileği ağrıları çıktı.
Elli, el bileği ağrımaya başladı.
Ne zamandan beri ağrıyor?
Biraz e, el bileğinde evet her zaman bir ağrı oluyordu.
Çok mu ağrıyordu el bileği?
Ben e, farklı isim vermek istemiyorum. Hastanelere götürdüm, devlet hastanelerine. E, orada bir e, röntgen çekildi hocam.
Orada size neler dediler?
Röntgende e, sıvı artışı olduğunu hafiften, onun geçeceğini bir krem, bir işte bir hapla kas gevşetici, onunla geçiştirdiler öyle. Geçer diye biz de hiç hani bu hastalığın olacağını hiç bilmiyorduk, beklemiyorduk. Bunu iki yılı götürdü bunun Abdullah. En son ben bunu şehir hastanesine götürdüm. Orada ki e, tanısı konuldu bu hastalığın.
Tanısı kondu. Ne, ne tanısı kondu biliyor musunuz? Kienböck hastalığı.
Tanısı e,
Kienböck hastalığı.
Kienböck hastalığı erimesi vardı.
E, erimesi vardı.
E, biz kaslarda, kemiklerde zayıflama, hem bu kemiğin alınacağını, bir de oraya bir implant takılacağını söylediler.
Kas, ka, kemiklerde erimesi var. Hı hı.
Ama e, biz bunu başka bir özele götürdük hocam. Orada da bize e, implant ama kolunun yüzde yetmişi e, kısıklı kalacağını söyledi.
Ha, dondurma ameliyatı önerdi.
Dondurma, bir de e, dondurulacak, bir de oraya bir implant takılsa hani koluna kadar çalışabilir ki ne? Yani yüzde yirmi beş ancak çalışabilir dediler. Bir araştırmaya gittik. Sonra bir şehir hastanesine yine götürdüm ben. Orada e, doktor deyince hani ben buna bir, bir şey yapamam. Orada da aynı e, söylendi. İmplant takılacak. İmplant takıldığı zaman bir Abdullah iki çocuğu var. E, bir ev geçindirecek, eşi var. Çocuk hani bir yerde çalışılır mı? Abdullah da önceden bir engelliliği vardı. Hani işe girmesi çok zordu, zihinsel olarak geçiyor. Babayla çalışıyor, baba da yaşlanınca bir işe giremiyor. Biz dedik hani çalışması lazım, ne yapabiliriz? Çalışamaz dediler bu kolla. Hani sıkıntı yaşar. Orada Allah razı olsun bir doktor İsmail hocamızı söyledi. Hani dedi söyleyeceğim ama beni de söylemeyin dediler. Ben İstanbul, Türkiye'de tek doktor dedi. Bunu yapan kişi kapalı ve e, implantsız yapma imkanı olabilir dedi. Biz geldik işte İsmail hocamıza, Allah razı olsun hocamızdan. Hocamız aynı, aynı doktorun söylediği gibi dedi. Filmler istedi.
Kaç sene oldu? Kaç sene oldu?
Kaç sene, bu ikinci yılımız olacak hocam.
İkinci yıl.
Geçen seneden beri.
Geçen sene, aslında iki sene oldu.
İki sene, evet.
Bayağı da oldu. Ondan sonra e, ameliyatı kapalı olarak yaptık.
Ameliyatı kapalı, bir implant takılmadı, bir ağrısı da kalmadı.
Hemen alçıda yapılmadı.
Alçı da Allah razı olsun hocam da biz de bu hastaneden hani bize yardımcı oldu fizik olarak. Gidip geldik, fizik tedavisi de gördü burada.
Şu an çok şükür bir işe gidecek Allah niyet ederse.
Yani o ağır eski ağrısı kalmadı değil mi Abdullah?
Ağrısı
Hayır hocam, kalmadı.
Ya şey
sen anlatabilirsin Abdullah.
Sayenizde. Hocamızın sayesinde ne ağrım kaldı ne sızım kaldı.
yani eskiden herhalde günlük hayatında çok çok ağrım vardı.
Es, eskiden ağrım vardı. Şu ana kadar yani İsmail hocamız ameliyatı yaptıktan sonra hiçbir şey kalmadı.
Yok, hiçbir şey kalmadı. Peki el bileğini hareket ettirebiliyor musun? El bileğini göstersene biraz. Aşağıya yukarıda kaldır.
Hareket bir aç böyle yukarıya doğru. Öbür elini de aç beraberindeki gibi.
Bayağı, aslında çok büyük farkı da yok galiba diğerinden.
Yok, büyük fark yok. Ben bunu da fark ettim. İlk önce biz buraya geldiğimizde bir fark vardı ama zaman geçtikçe farklılık ortadan kalktı hocam.
Bir arttı, ortadan kalktı.
Biz de her ihtimale karşı bir M R çektirdik.
Onu göstermeye geldiniz.
Ee, bir elinde hafif bir zayıflığın olduğunu ama hocamız yok bir şey dedi. Ağrısı da olmayınca çok şükür elhamdülillah.
Bundan sonra tabii çok ağır işlerde çalışmayacak ama artık işine gücüne geri dönecek bir yolla.
Tabii ki eskisi gibi sıfır gibi olamaz yani ama yani
Tabii de yani ama bence e, eskiden gece gündüz ağrısı vardı.
Evet.
Şimdi
ağrıdan kurtuldu, implant takılacaktı, implanttan dondurulacaktı kolu, yani hiçbir şey yapamayabilirdi.
en azından hareketli bir el bileği oldu.
Şu an çocuğunu kaldırıp öpebiliyor, eşine yardımcı oluyor evde. Allah izniyle bir işe de girecek Abdullah, orada da çalışacak.
İnşallah bir de inşallah. İnşallah.
Rabbim sizden razı olsun hocam.
Allah sizden de razı olsun.
Ben kim söylerse hani benim bir kolumda bir ayağımda bir ağrı var diye ben İsmail hocamızı söylüyorum. O bizim kalbimize bir yer edindi.
Allah ben de
Ve her zaman her duamızda varsınız hocam.
sağ olsun.
Rabbim razı olsun.
Allah Allah sizden de razı olsun.
Sizden de hocam.
Yani valla ben de hani iyi sonuçlar görünce seviniyorum ama bu ameliyatı önerdiğim her hastada genellikle güzel sonuçlar alınıyor. Ben de eee, ya aslında hani bir dondurma her zaman elimizin altında. Ama dondurmadan önceki son çıkışı bulmaya çalışıyoruz. İşte derdimiz o. Yine ileride çok ağrısızı veya hani bir sıkıntısı olursa her zaman biz buradayız zaten. Yani
Allah razı olsun hocam.
Allah razı olsun.
Şimdi biz bunu ilkinde ben sadece e, tabii ki Allahü Teala'nın verdiği bir, e, bir rahatsızlık.
Hastalık.
İnsan elinde olmayan bir şey. Ama e, uyarılmak güzel bir şey. Ben hastaneye ilk gittiğimde denilseydi böyle bir hastalık var, biz o zaman bir işin arayışına girerdik. Normal bir el ağrısı, bir ödem gibi biliyorduk.
Ya insanlar da bazen e, doktor doktorlar da bazen ilk aşamada tanıyamayabiliyorlar.
Çözemiyor belki.
Yani e, Abdullah'ın tabii genel hastalığı da var. Yani böyle tek bir hastalığı da değil. Yani o yüzden bazen bazı şeyleri anlatmak da hastadan almak da almak da çok kolay değil yani.
Daha ilerliyor.
Yani bir yolla son aşamaya gelmesi tabii kimse tarafından istenmez ama İnsanların, doktorların hepsi çok uğraşıyorlar.
Tabii ki.
Çok herkes için uğraş, herkesin için uğraşıyorlar ama tanınamayabiliyor bazen.
Allah yardımcıları da olsun.
Yani onu söylemek lazım. Bazen tanınmakta zorlanılabiliyor.
Evet hocam.
İnşallah hayırlı.
Allah razı olsun hocam sizlerden.
Sizden de e, inşallah bundan sonra sorun olmadan Abdullah işine gücüne
Ee, İnşallah.
İnşallah hocam.
geri dönsün.
Allah sizden razı
İnşallah hocam.
Sağ ol, sağ ol, sağ
olsun hocam.
Sizden de hocam.
ol Abdullah.
Teşekkür ettim. Sağ olun hocam.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun hocam.